Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen çiftimiz Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in tatil gidişi havaalanında görüntülenen ilk karelerini yayınlıyoruz. Bildiğiniz üzere çiftimiz artık birlikte ve hiç kimseden saklamıyor. Birlikte tatile çıktılar ve tatilden ilk kareler de anında kanalımızda paylaşılacaktır. Eğer sizler de Yalı Çapkını yıldızları ile ilgili yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni görüntüler görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.